Ses akıyor mu? Bunu bekliyordum. Başlıyorum o zaman. Merhaba arkadaşlar, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün Pinky Winter kokteylini yapacağız. Yine güzel, tatlı tatlı, pembiş pembiş öyle genç kızların rüyası diye tabir ettiğimiz kokteylimizi yapacağız. Çilek aromalı cin kullanacağız. Sweet and sour mix kullanacağız. Tatlı ekşi sos ve kırmızı orman meyveleri şurubu kullanacağız. Bunu isterseniz taze meyveleri koyup üstüne şeker şurubuyla da yapabilirsiniz. İsterseniz direkt onları bir şurup haline getirip hazır olarak da yapabilirsiniz. Kokteyli iki porsiyon yapacağım. Ona göre ölçü vereceğim. Öncelikle çilek aromalı cinimizi alıyoruz. Kokteyl başına 5 cl, 6. 6 cl çilek aromalı cin koyacağım. Biraz barmen payı koyayım. Koyduktan sonra sweet and sour mix kullanacağız. Bundan da 5 cl kullanacağız. Kokteyl başına 2'şer cl de kırmızı orman meyveli şurubu kullanacağız. O da şurada şöyle güzelce. Oh. Bardaklarımız soğusun diye biraz buz ekleyelim. Sonra shaker'ımıza. Ve sonra shake'liyoruz. Shaker'ımız iyice soğuduğundan emin olduğumuzda yine ortaya pembiş mi pembiş, tatlı mı tatlı bir kokteyl çıkıyor. Üstüne garniş olarak kuruttuğumuz armutlarımızdan birer tane böyle koyuyoruz. Toz tarçın ilave ediyoruz. Sonra mis gibi kokteylimiz hazır oluyor. Şöyle göstereyim. Güzel oldu bence. Görsel iyi yani. Fotoğraf çekecek misiniz? Bu da böyle güzel bir kokteyl oldu yine pembişinden. Çilek aromalı, kırmızı orman meyveleri falan. Afiyet olsun.